Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Oğlak Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Oğlak Burcu ile ilgili hangi tüyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartla bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Oğlak Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızda başlayalım. İlk kartımız Değnek Ası. Güneş kartından sonra gelen enerjisi en yüksek karttır arkadaşlar. E, bu yüzden moralinizin çok ama çok güzel bir e, olacağı haftayı işaret ediyor kartımız bize ve sorunlarınızı çözmek için çok güzel başlangıçlar yaşayacaksınız. Size de çok güzel fırsatlar verilecek. Sizin de bu fırsatlardan sonuna kadar e, yeteneklerinizi göstermeniz gerekiyor yararlanmak için, kullanmak için. Aşk hayatınızda bir fırsat mı verildi? Sevginizi gösterin, sevginizi kazanmayı, kazanmak istediğinizi gösterin, ilişkiye sahip çıktığınızı gösterin. İş hayatınızda bir fırsat mı verildi? O işin üzerinden geleceğinizi, e, sorumluluk alabileceğinizi artık çevrenize kanıtlama zamanı geldi. İlişkilerinizde de canlılık ve yoğunluğun işaretidir. Özellikle sorunlarınızı çökme, çözmek için çok güzel başlangıçlar yaşayacaksınız. Lütfen sonuna kadar devam edin. Aman sonra hallederim, aman olursa olur olmazsa olur demeyin. Mücadelelerinizin peşinden gerekirse böyle kayayı iter gibi ağır ağır da olsa gitmeniz gerekiyor. Ki değnek ikilisi beklemenin çok ama çok olumsuz sonuçlara yol açacağı bir haftaya giriyorsunuz. Bu yüzden kararsız tutumunuzu bırakıp hemen harekete geçmeniz gerekiyor. İlişkilerinize sırtınızı dönmeniz, soğuk davranmanız da bir bitişe neden olabilir arkadaşlar. Bir elinizde mücadeleleriniz, diğer elinizde dünya. Her şey istediğiniz gibi gitmeye başlayacak. Yeter ki harekete geçin. Siz harekete geçtikçe size fırsatlar verilecek. Size fırsatlar verildikçe siz de güçleneceksiniz. Hem aşk hayatınızda hem iş hayatınızda. <clears throat> O tılsımması başlangıçlar haftası olacak ki sizin için. Hayatın size sunmuş olduğu olanaklardan elinizden geldiğince faydalanmanız gerekiyor arkadaşlar. Emeğinizle sabrınızı birleştirdiğinizde çok güzel bir güç ortaya çıkacak ki zirveye, zirveye yani nirvana'ya ulaşacaksınız ki o emekle sabrınızı birleştirdiğiniz yolda çok güzel bir yol zaten. En önemlisi iş, mal ve mülk sahibi olacaksınız ve bunlar gerçek sonuçlarla çözümlenecek. Hem mücadelelerinizle hem para konusunda çok güzel fırsatlar, çok güzel bir maddi gelir elde edeceksiniz. Yeter ki Hiçbir şeye sırtınızı dönmeyin. Bir elinizde dünya, bir elinizde tılsım, bir elinizde mücadeleleriniz. Sonuna kadar mücadele etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Bu bizim için zaten çok önemli. Ve kılıç ikilisi, bir karar vermek zorunda kalacaksınız. Bu kararlardan bir tanesi bizim için olumlu, bir tanesi bizim için olumsuz ama karar vermemek en kötüsü. Bu yüzden gözlerimiz bağlı. Bu kararları verirken sadece ve sadece iç sesimize dinleyerek hareket ediyoruz arkadaşlar. İç sesimizi dinliyoruz, kararımızı veriyoruz, beklemeden harekete geçiyoruz. Hem mücadelemizde hem para konusunda hem aşk hayatımızda. Ki aşk hayatımızda bir duraklama dönemine gireceğiz. Bunu söyleyeceğim ama karar vermemek en kötüsü. Bu yüzden bu kararı verirken eşiniz, dostunuz, ahbabınız, hiç kimseyi dinlemiyorsunuz. Gözleriniz kapalı, sadece kendinizi dinliyorsunuz. Böylelikle hareket ediyorsunuz. Dediğim gibi aşk hayatınızda da bir duraklama dönemine gireceksiniz. Bu duraklama döneminde de ilişkinizin muhasebesini yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Olur mu, olmaz mı, seviyor mu, beklentisine ileride ne olur, ne olabilecek? Bu soruların cevabını kendinizce gözlerinizi kapatıp iç sesinizi dinleyerek vermeniz gerekiyor ve ilişkinizin temellerini sağlamlaştırmış olacaksınız ya da e, yeni bir ilişki için yeni bir basamak atmış olacaksınız. Yeter ki kararınızı kendiniz verin. <clears throat> Evet Oğlak Burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz zaten. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan da takip etmeyi unutmayın. Kılıç sekizlisi zamanla aşılacak bir kısıtlama dönemine gireceğinizi söylüyor kartımız bize. Ama bu kısıtlama dönemine girmemek için e, gözlerinizi çok iyi açmalı ve bağlı olduğunuz sorumluluklardan bir an önce kurtulmanız gerekiyor. Bakın iki kartımızda da gözleriniz bağlı arkadaşlar. Atacağınız adımlarda, vereceğiniz kararlarda gelişi güzel hareket etmemeniz gerekiyor. Bilinçli hareket etmeniz şart. Özellikle kılıç sekizli bize şunu söylüyor. Ee, örnek vereyim, bir kutu var. Bu kutunun içini açıp bakmaktansa etrafında dönüp dolaşıp ne olduğunu düşünüyoruz. Bu da bize zaman kaybettiriyor. Artık harekete geçme zamanı geldi. Ee, sorumluluklarımızdan, aslında daha doğrusu bizim olmayan sorumluluklarımızdan kurtulma zamanı geldi. Bunu da sakın unutmayın.
Gelelim. Ha, bir de şunu söyleyeyim. E, aşk hayatınızda sorun yaşıyorsanız bunun en büyük nedeni sorunları kafanızın içinde yaşamak, e, inanmak ve partnerinize de yaşatmak. Aslında gözlerinizi açtığınızda olayların sizin kafanızda kurduğunuz gibi olmadığını da göreceksiniz. Bunu da sakın unutmayın arkadaşlar. Az daha söylemeyi unutuyordum. Bir sonraki kartımız Kader Çarkı. E, kartımız gelişim ve ürün alma döngüsüyle ilişkili bir karttır ki kararsız tutumumuzu bırakıp her konuda harekete geçmemiz lazım. Kaderimizi yeniden çiziyoruz çünkü e, sorumluluklarımızın altında ezildiğimizi hissedebiliriz. Almış olduğumuz sorumlulukları e, bizi fazlasıyla zorlayabilir, hatta yıpratabilir ama yaşamımızı olduğumuz gibi kabul etmek durumunda olduğumuzu söylüyor. Kartımız bize yüklenmiş olduğumuz sorumlulukları isteyerek ve bilerek kabul ettiğimizi de unutmamamız lazım ki yüklenmiş olduğumuz sorumluluklar sırtımızda kambur gibi dursa da olumlu bir kaderin başlaması ve zirveye çıkmamız için bize çok güzel basamak olacak. Bu yüzden E, kaderimizin kırıldığı noktadayız arkadaşlar. Vazgeçmememiz, pes etmememiz gerekiyor. Mücadelelerimizde ne kadar üstümüze yük bindiyse o kadar doğru yoldayız ve o kadar az kaldı, merak etmeyin. İlişkinize olan bakış açınızı da çok iyi değerlendirmeniz lazım. Etrafınıza çok iyi bakmanız gerekiyor çünkü şans kapılarınız artık sonuna kadar açıldı. Ee, size sunulan fırsatları çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor ve hayatta hangi yöne gitmek istiyorsanız o yöne gitmeniz gerekiyor ve mutlaka gidin arkadaşlar. Çünkü kaderimizi yeniden çiziyoruz özellikle aşk hayatımızda. Bazıları için evlilik, nişan, söz, yeni biri olacağı gibi birileri için de ayrılma, boşanma gibi olaylar olacak. Ama bilerek ve isteyerek verdiğiniz sürece bu kararları her şey sizin için olumlu olacak ve çok güzel bir kaderin başlamasını da söylüyor kartımız bize. Yeter ki kaderinizi geciktirmeyin, beklemeyin, kararınızı verin ve hemen harekete geçin. Kararınızı verirken de gözlerinizi çok iyi açıyorsunuz. Sadece ve sadece iç sesinizi dinleyerek hareket ediyorsunuz. Gelelim bir sonraki kartımıza. Özellikle maddi ve manevi konularda çok dikkatli olmanız gerekiyor. Kaderinizi yeniden çiziyorsunuz çünkü. Kılıç Beşlisi bir sonraki kartla ilişkili karttır. Kurban mı olacağız, başarılı mı olacağız ya da ne yapmamız gerektiğini söyleyen kart bir sonraki kart olacak. Yani yeniden çekeceğimiz kart. Ama önce şunu da söyleyeyim. Çalışmıyorsanız çevrenizdeki insanlarla, çalışıyorsanız da iş hayatınızdaki insanlarla çok büyük bir tartışmaya gireceksiniz ki bu insanlar sizi kıskanan, iyiliğinizi istemeyen, iyiliğinizi istiyormuş gibi görünen ama kötü olmanız için elinden gelen her şeyi yapan insanlar. Bunların az çok kim olduğunu biliyorsunuz ama önlem almazsanız umulmadık zarar göreceksiniz. Bu yüzden aman ne olursa olsun sakın demeyin, ateş düştüğü yeri yakar demeyin. Vallahi kor gibi yanarsınız, pişman olursunuz. Bunu da baştan söylüyorum arkadaşlar. Önleminizi e, fazlasıyla almanız şart. Çünkü iftiraya, dedikoduya maruz kalacaksınız özellikle.
Bakalım, birileri kaderimizin kötü çizilmesini istiyor. Mücadelelerimizde, para konusunda, aşk hayatımızda kimseye güvenmememiz gerekiyor. İç sesimizi dinlememiz ve vereceğimiz kararlarda lütfen ne yapıyorduk? Evet, iç sesimizi dinliyorduk. Tılsım dokuzlusu arkadaşlar, ne yapmamız gerektiğini söyleyen kart çıktı. Söylüyorum ben de ne yapmamız gerekiyor. Ne istediğimizi çok iyi bilmemiz gerekiyor. Tılsım dokuzlusu açık ve net bize bunu söylüyor. Bir karar vereceğiz ki bu kararı iç sesimizi dinleyerek vermemiz gerekiyor ve e, Tılsım dokuzlusu da bu kararın peşinden sonuna kadar gitmemiz gerektiğini de söylüyor. Gelecekte çok güzel sürprizler bizi bekliyor. Hayatımızda kontrolü tekrar ele alıyoruz. Tekrar direksiyonun başına geçiyoruz. Kaderimizi çizmekte özellikle. Bu aşk hayatımız olsun, iş hayatımız olsun, para olsun, sağlık olsun, ipleri tekrar elimize alıyoruz. Yeter ki ne istediğimizi çok iyi bilelim. Gördüğünüz gibi bir bahçenin içindeyiz. Hem tılsımlar hem üzümler var. Birimiz bin olacak arkadaşlar. Maddi sorunlarımızı tamamen çözüyoruz. Ee, yeni bir işe başlayabiliriz. Özellikle maddi geliri yeni iyi bir iş olacak bu. Borçlarımızdan kurtulacağız. Maddi olarak tamamen düzenimizi yeniden sağlayacağımız ve para konusunda da ipleri tekrar elimize alacağımızı söylüyor kartımız bize. Yeter ki ne istediğimizi çok iyi bilelim. Başlangıçlar ve kaderimizi çizme haftası diyebilirim. Bu yüzden gözlerimizi çok iyi açmamız, ne istediğimizi çok iyi bilmemiz gerekiyor. Gerçekten kartlar çok güzel konuştu bize. Ben çok sevdim. Çünkü çok iyi yönlendiriyorlar. Siz de bunları yaparsanız kazanan olursunuz. Evet, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve TikTok hesabım. Gördüğünüz diğer linklere de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.